Aklına gelebilecek her şey, aklına gelmeyecek fiyatlarla uygulamasında hemen.
Hoş geldin Siyako. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Elhamdülillah iyiyim kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Rabbim daha iyi eylesin güzel kardeşim. Aleykümselam Mihriban, hoş geldin kardeşim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ağlaya ağladıma eriştim.
Aleykümselam Kaya, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş bulduk, teşekkürler. Nasılsın Mihriban, iyi misin kardeşim? Evet güzel insanlar, ekrana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben görevimi yaptım. Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyiyim, güzel insan. Estağfurullah. Havalar e, sabah güzel güneşliydi. E, şimdi akşama doğru bayağı bir soğudu.
Medine gör Nebi canım can
He, dün dün. Dün he he dün yağıyordu.
Nebi Muhammed.
Samsun.
Bak nicedir ha.
Burası Samsun.
Sen kalem al ben de kağıt. Halim iyi değil ağlar. İster çiz karala dağlar. Yandım yar Yunus misali.
Ben Avaz Bey'im, burası sıcak. He, doğru. Evet evet yeni açtım. Beş dakika falan oluyor. Aleykümselam Ayan, hoş geldin.
Yandım yar Yunus misali.
Nasılsınız bakalım?
Öldüm öldüm öldüm.
Oğlunun kavitasyon. O ne oluyor? Kavitasyon. Onu ilk defa duydum.
Öldüm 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 öldüm. Yar sensiz ben gül gördüm.
He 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 anladım, antrenmandan çıktı. Anladım. Anladım. Tamam.
He, anladım.
Derdimi kime dökeyim? Kime gitsem ben kötüyüm. Çaldığım kapıya yürüdüm. Sana geldim vav misali.
<laughs> Vallahi hiç öyle şeyler bilmediğim için yeni duyuyorum, bilmiyorum. Muhammed Talha İnci, merhaba, hoş geldin.
Kötü
He, anladım.
sana geldim vav misali.
Merhaba, hoş geldin Murat.
Öldüm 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 öldüm.
Nasılsın bakalım?
Siz ben gün mü
Uğraşıyorsunuz. <laughs> Olsun. Evlat sonuçta.
Öldüm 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 öldüm. Yar sensiz ben
Rabbim daha iyileşsin inşallah. Aleyküm selam Zerya, hoş geldin. Nasılsın? otuz seans olacak. He.
Yar sensiz ben gün
Benim mi Murat? Benim başım mı? Elhamdülillah ben de iyiyim.
Yar sensiz ben.
Geçti geçti. İyiyim elhamdülillah. Aleyküm selam. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın? on dört yaşına geldi. Doğum günün mü bugün? Çok teşekkür ederim kardeşim. İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın? Elhamdülillah ben de iyiyim kardeşim. Teşekkür ederim. Sabahımız hayır olsun. <laughs> Bizim de akşamımız hayır olsun Scorpion. <laughs> Evet, ben de çok seviyorum. İnşallah. Sen hangi ülkede yaşıyorsun? <laughs> Aynı saatlerimiz ya. <laughs> Seni gidi Bafralı seni. <laughs> Evet evet, Türkiye'de yaşıyor. Aleykümselam. Bu ne güzel kelam Ersin Efendi. Nasılsınız bakalım? Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz çok şükür. Aleykümselam Furkan, hoş geldin. Ve aleykümselam Zeynep Sare. Nasılsınız bakalım? <laughs> Ben yapmadım da sağ olsun yapanlar. Teşekkür ederim Zeynep. İyi, hep iyi ol, tamam mı güzel kardeşim?
Teşekkür ederim kardeşim. İyiyim. Sen nasıl? İyiyim elhamdülillah. Aleykümselam Beyaz, hoş geldin. Hiçbir bilgim yok ki e, Ersin. Adını değiştirdin. Ne koydun adını bakalım?
Dünya kafesinde yolunu gözlerim, yolunu Gülistan'da kokunu özlerim.
Ne acaba?
Gel ferman eyle Berat'ım benim, gel gül, gel şirin sözlüm. Ferman eyle Berat'ım benim, gel gül, gel şirin sözlüm.
Tamam kardeşim. Tamam Ayhan.
Ben de gelem sana, uçmuş dünyanın yükü üzerinde, bas tutmuş kalbimle, kirli ellerimle, mahcubum sana, muhtacım.
Problem yok. Leon. Aleykümselam, hoş geldin. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.
Uçmuş dünyanın yükü üzerinde,
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Ne zaman başlarsan şey yapabilirsin.
mahcubum sana, muhtacım hem de.
Adın Yuşa. Ay ne güzel ismin varmış. Yuşa. Yuşa peygamber. Evet, Yuşa aleyhisselam o kadar boyu uzunmuş, o kadar uzunmuş ki bir ilden diğer bir ile kadar boyu uzunmuş. Rivayetlere göre. Rica ederim, ne demek?
Vazgeçtim benden, kayboldum sende, ayırma beni gizli dilimden, götür beni de gittiğin yere, koyma burada, yaban
Beşiktaş. <laughs> Ay ay.
götür beni de gittiğin yere, koyma burada.
Ben mi? Ben maç tutmuyorum kardeşim ya. Ben milli takımlıyım.
Ben de gelem sana, uçmuş dünya,
Ama maç izliyor mu? Asla izlemiyorum. Çünkü eşim yasak koydu bana. İzleyemesin dedi bana. İzleyem, izlemiyorum yani maç. Sadece milli, milli takımlıyım.
muhtacım.
Merhaba Hasibe, hoş geldin. Hayırlı akşamlar.
Ben de gelem sana,
Kare, ben maç izledim mi? Orada düşüyorlar ya çocuklar, o sporcular. Benim aklım çıkıyor kafamdan. Aha bir yerleri kırıldı. Aha o oldu. E şimdi pür dikkat olduğu için dikkati bozuluyor. O yüzden yasak koydu bana. Ben de izlemiyorum. <laughs> Nurettin Karaca, iyi akşamlar, hoş geldin. Merhaba Gülseren. Evet güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Abla yüzünü göster. Ee, Esat kardeşim, yüzümü zaten göstermiş olsaydım e, görürdün değil mi? Saygı duymanız gerekiyor. Benim tercihim böyle. Ayhan silme silme. Ne siller? Hayırlı akşamlar Onur kardeşim, hoş geldin. Nasılsın? Hayırlı akşamlar diliyorum. <laughs> Yok yok sinirlenme. Olsun, soracaklar daha. E, mod yapamıyoruz güzel kardeşim. Modlarım var zaten. Elhamdülillah kardeşim, ben de iyiyim çok şükür. Ama kardeşim e, veremiyoruz dedim ya. Hiç yapmadıysan hiç yapamazsın. Tamam. Zaten mod, modlarım var. Namaz kılıyor musun? Evet kılıyorum tabii güzel kardeşim. Bu bizim bizim boynumuzun borcu. Hoş geldin Ela'cığım.
Aleykümselam. Kaltın. God. Teşekkür ederim. İyiyiz kardeşim. Sen nasılsın?
Aşk çek gönlüm aşk çek sen bu aşktan. Bilmesin kimseler desinler falan. Bir sen varsın bende bir de yaradan. Aşk çek gönlüm
Ayan. Aleykümselam Hazal. Hoş geldin.
Aşk çek gönlüm aşk çek sen bu sevdadan. Aşk çek gönlüm aşk çek aşk çek sen bu aşktan. Bilmesin kimseler. Kapakların altındaki kodu daha daha'ya gir. üç yüz elli liraya kadar bakiye kazan.
Elhamdülillah. Yakışıyor. Merhaba. Aleykümselam Medine. İyiyim. Sen nasılsın güzel kardeşim?
Böyle gelmiş böyle gider, aman vermez zaman. Örmüştür alnı kader, ah hayat olsa, her şeyden kurtulsa, alnındaki yazı kalır. Mazinin bir izi kalır. Akıp gider yıllar, bir bakarsın geriye, kimler iz bırakmış, kimler gözden düşmüş diye, yüzünde tebessüm, içinde bir sızı kalır. Akıp gider yıllar, bir bakarsın geriye, kimler iz bırakmış, kimler gözden düşmüş diye, yüzünde tebessüm, içinde bir sızı kalır.
Kim dalga geçiyor? Namazda falan dalga geçilmez çocuklar.
Olsan da bahtiyar, takvimler kabusun olur. Kaçsan diyar diyar, hatıralar seni bulur. Anılar ah o anlar, sönse de yangınlar, ateşin bir közü kalır. Sevdanın
Teşekkür ederim kardeşim. İyiyim. Sen nasılsın?
akıp gider yıllar, bir bakarsın geriye, kimler iz bırakmış, kimler gözden düşmüş.
Ne yazdım be?
Tebessüm, içinde bir sızı kalır. Akıp gider yıllar, bir bakarsın geriye, kimler iz bırakmış, kimler gözden düşmüş.
He.
Tebessüm, içinde bir sızı kalır.
<laughs> Neydi? <laughs>
Akıp gider yıllar,
Zeynep senin adın. Ay neyse kusura bakma. Vallahi ben <laughs>
kimler gözden düşmüş.
Lan şey.
Sen başlara tac isen, gözümdeki yaş isen, sen başlara tac isen, gözümdeki yaş isen, kalbimdeki aşk isen, Rosisani sultanım, yerindir senin yanın, ey heybetli sultanım, kalbimdeki aşk isen, Rosisani sultanım, yerindir senin yanın, ey heybetli sultanım. Özlerim seni seni, yüreğim ateş yeri, muhabbeti koy bana, gözümde yaşı feri. Özlerim seni seni, yüreğim ateş.
Yine dondum ya.
Muhabbeti koymadı gözümde yaşı feri. Muhabbeti koymadı gözümde yaşı feri.
Dur hemen geliyorum herhalde, şey dondu. Kedullah'ın arkadaşısın. Anladım. Aleykümselam Mira, hoş geldin. Hayırlı akşamlar.
Derdimin dermanısın, canımın cananısın, derdimin dermanısın, gönlüme mihmanısın, Gavsi sultanım, yerindir senin yanın, ey heybetli sultanım, gönlüme mihmanısın, Gavsi sultanım, yerindir senin yanın, ey heybetli sultanım. Özledim seni seni, yüreğim ateş.